Bir çocuk hoşlandığı kıza aşkını itiraf etmeye hazırlanmaktadır. Kıza onun sevgilisi olup olmayacağını sorar. Herkesin bekleyen bakışları altında kız çocuğun uzattığı gülü alır. Ama bir sonraki saniye çiçeği elinde ezerek çocuğa fırlatır. Herkes şok olur çünkü okulun belalısının aşkını kimse daha önce reddetmeye cesaret edemez. Çocuk kendini çok küçük düşürülmüş hisseder ve bunun bedelini kıza ödeteceğine yemin eder. Hemen arkadaşlarıyla bir plan yapmak için toplanır. Kısa süre içinde çocuk bir plan geliştirir. Kızı tekrar tavlamaya çalışacak, sevgili olduklarında ise onu fena şekilde rezil edecektir. Bütün arkadaşları bu planın mükemmel olduğunu düşünür. Ders başladığında çocuk kıza şirinlik yapmaya çalışır. Ancak kız onu uyarır. Eğer böyle ses çıkarmaya devam edersen ya seni ben döverim ya da kendin susarsın. Bunu söyledikten sonra bir kalemi ortasından kırar ve çocuğun sırasına fırlatır. Çocuk mesajı hemen alır ve sessizce uyumayı tercih eder. Ancak pes etmez. Ders çıkışında çocuk dikkat çekmek için kaykayla kıza doğru bilerek çarpmaya çalışır. Kız ondan özür dilemesini ister ama çocuk kasten onu görmezden gelir. Arkadaşları hep birlikte tezahürat yaparak kızın onun sevgilisi olmasını ister. Bir sonraki saniyede kız çocuğu tekmeleyerek havaya uçurur. Diğerleri hala korkmamıştır. Bunun üzerine kız bir paspas alıp çocuğun arkadaşlarının peşinden koşar ve onları dövmeye çalışır. Sonunda çocuğun şaşkın bakışları altında kız zarif bir şekilde oradan ayrılır. Çocuk kızın kendisinden nefret ettiğini düşünmektedir. Ama eve akşam yemeğine gittiğinde kızın kendi evinde olduğunu görür. Hemen kızın özür dilemeye geldiğini sanarak kendi kendine kurmaya başlar. Ancak dedesi aniden ona bir tokat atar ve şu gerçeği açıklar. Bu kız aslında onun büyük büyük annesidir. Çocuk şoke olur ve dedesinin şaka yaptığını sanır. Ama dedesi ona şöyle der. Babanın annesine ne diyorsun? Büyük anne. Peki benim anneme ne diyeceksin? Çocuk gönülsüzce cevap verir. Büyük büyük anne. Kız hemen bu hitaba karşılık verir. Çocuk tamamen afallamış bir halde kala kalır.